Arkadaşlar herkese merhaba. Son günlerde sıkça duyduğum geç çalışma olayı sabahları ya da gün içerisinde. Arkadaşlar bu ne? Gaz kesici. Bu kesici şaseyi ya da elektriği sağlam almadığı zaman araç geç çalışabiliyor. Mesela ben buraya şase verdim. Gayet ek olarak çok güzel çalışıyor. Bir sıkıntımız yok. Bir ikinci olay gaz beyin arkadaşlar. Ee, burada bir tane tıpamız var. Bu tıpayı söktüğünüz zaman buradan bildiğiniz yağ akıyor. Ben bunu daha önce temizlemiştim. Bak görüyorsunuz. Ama sizler için bir daha söktüm. Bu tıpadan sonra bu gaz girişi görüyorsunuz. Bu gaz girişine e, balata spreyi arkadaşlar. Balata spreyini bunun içine sıkıyorsunuz güzelce. Yani bunun içine balata spreyini güzelce sıkın. Bunun içine diyaframlar var arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Tertemiz akıyor. Şu an tertemiz. Yani çalışma sorunum da yok şu an. Araç gayet güzel çalışıyor. Niye sabahları geç çalışıyor? Ee, bu akan yağ sabaha kadar içinde donuyor arkadaşlar. Yani ilk çalışmalarda araba mesela tekleme yapar, şey yapar, rahat çalışmaz. Ta ki o yağ eriyene kadar. Yani bunu buraya tekrar takabiliyorsunuz. Tıpamızı da geri takabiliyorsunuz. Yani bunlarda bir sıkıntı yok. Ha, temiz, yani çok temiz olsun istiyorsanız ben söktüm tabi. Ee, gaz beyni sökerseniz daha daha temiz, rahat olabilir. Hani eğer sökemem diyenler bu şekilde temizleyebilir. Ha, bir şey yok. Bunu on üç anahtar tutuyor. Buradan on üç anahtarla çıkarıyorsunuz. Soketleri çıkartıyorsunuz. Bu borular çıkıyor. O kadar. Bunu buradan alıp dışarıda daha temiz bir şekilde yıkayabilirsiniz. Temizleyebilirsiniz. En basit yöntemi.